18 Haziran 1988. Ankara'da sıcak bir yaz sabahı. Atatürk Spor Salonu'nda Anavatan Partisi'nin büyük kongresi yapılmak üzere. Sahneye çıkmak üzere olan kişi, Türkiye'yi 1980'lerin askeri yönetiminden çıkarmış bir lider, Özal. Fakat birkaç dakika sonra tüm Türkiye'nin belleğine kazınacak bir olay yaşanacaktı. Bir silah sesi duyuldu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı vuruldu. Silahı ateşleyen kişi, eski bir asker olan Kartal Demirağ'dı. Kalabalığın arasından aniden fırlayıp Özal'a doğru ateş etti. Mermi, Özal'ın göğsüne isabet etti. Salonda panik, çığlıklar ve kargaşa. Koruma ekibi saldırganı etkisiz hale getirirken, Özal apar topar hastaneye kaldırıldı. Doktorlar, merminin kalbine çok yakın bir noktaya saplandığını söyledi. Ancak kader, bugün Özal'ın yanındaydı. Mermi, hayati damarlara dokunmamıştı. Özal, mucizevi bir şekilde kurtuldu. Olay, sadece bir saldırı değil, Türkiye'nin siyasi tarihindeki en büyük şoklardan biriydi. Saldırgan Kartal Demirağ hemen yakalandı. Fakat asıl sorular yeni başlıyordu. Nasıl olmuştu da bir kişi, devletin en korunan liderine bu kadar kolay yaklaşabilmişti? Güvenlik zaafı mı vardı, yoksa birileri göz mü yummuştu? Demirağ sorguda, "Ben sadece uyarı yapmak istedim," dedi. Ama sonraki ifadelerinde çelişkiler vardı. Bazı tanıklar, saldırıdan hemen önce salonda garip hareketlilik gördüklerini anlattı. Fakat soruşturma derinleşmeden kapatıldı. Resmi raporlarda saldırganın tek başına hareket ettiği yazıldı. Oysa kamuoyuna göre bu, sadece buzdağının görünen kısmıydı. Özal, saldırıdan sonra yaptığı ilk açıklamada şunları söyledi. "Allah'ın lütfuyla hayattayım. Türkiye'nin önü açık." Bu sözler onun kararlılığını simgeliyordu. Fakat o günden sonra her şey değişti. Sağlığı bozuldu, tehditler arttı. 1989'da Cumhurbaşkanı oldu, reformlarını sürdürdü. Ancak 1993'te beklenmedik bir şekilde hayatını kaybetti. Resmi açıklama kalp kriziydi ama birçok kişi buna inanmadı. Yıllar sonra yapılan incelemelerde vücudunda zehir kalıntılarına rastlandı. Bu bulgu, 1988'deki suikastla 1993'teki ölüm arasında bağlantı olabileceği iddialarını yeniden gündeme taşıdı. Özal suikasti sadece bir saldırı değil, Türkiye'nin demokratikleşme yolunda yaşadığı sarsıntılardan biriydi. Olayın üzerinden onlarca yıl geçti ama hala birçok soru cevapsız. Gerçekten yalnız bir saldırgan mıydı? Yoksa derin yapılar devreye mi girmişti? Kim bilir? Ama bir gerçek var. O gün duyulan o tek silah sesi, Türkiye'nin siyasi tarihine kazınan bir uyarıydı. Değişim isteyen liderler her zaman büyük riskler alırlar. Özal da o bedelini ödeyenlerden biri oldu. Ve belki de o yüzden bu suikast hiçbir zaman unutulmadı. Tarih bazen bir kurşun sesiyle yön değiştirir. Bu,